Senin kadar televizyonda olumlu bir adam görmedim. Mesela hani küfürü bile şarkılarında kullanırken hani bu kadar olumlamayı ilk sende duymuştum ve güler yüzün hiç eksilmedi. Bu harika. Cem Özer diyor ki Berna kitap gibi olsaydı toplatırlardı. Eğer bu gerçek Cem Özer'se senin toplatılacağını bizzat şey yapmış. Peki Cem, bunu hiç unutmayacağız ve söyledik bir şekilde.
Yani o şarkının adı.
<laughs>
<laughs>
Neyse, yazanın başının belaya gireceği kesin.
Cem Özer çok tatlı bir insan. Ben çok seviyorum.
Ya olağanüstü bir önceki akşam konuğumuzdu.
Selamlarımı iletiyorum. Çok değerli bir oyuncu bence.
Hakikaten bizim yaptığımız işin de üstadıdır kendisi. Tekrar buradan selam çekiyoruz.
Evet.
Nuri abi, son olarak bir sağlık kanalının patronusun. Hani çok da sevdiğim ve çok da işinde yetkin bir ekiple çalışıyorsun. Bu beni çok sevindirdi. Bu şey olabilir mi? Hani televizyon kanallarının insan üzerinde zaman zaman yarattığı tahrifatı da bir şekilde böyle giderelim. <laughs>
Valla orada bir programımız var. Aklımı seveyim diye. Psikoloji, ruh sağlığı ve akıl.
Harikaymış ya. Hiç kaçırmayalım.
Yani saat 2 ile 3 arasında psikolog, psikiyat bir arkadaşımızın sunduğu akıl ve ruh sağlığı üzerine ve orada zaman zaman mesela ünlü dizilerin senaristlerini konuk ederek bu şeyin enteresan bir şey daha yapıyoruz.
Hı hı. Daha güzel.
Bu hafta, yani yarın cumartesi ve pazar günü yayınlanacak sinema filmlerine başlıyoruz Sağlık kanalında.
İlginç.
Çünkü burada aşağı yukarı elimizde 1680 filmlik bir liste var. Ve bu filmlerin hepsinin ana konusu sağlık etrafında geçiyor.
Muhteşem.
Mesela Rain Man'i hep beraber seyrettik, değil mi?
Tabii ki. Hı hı.
Rain Man otizm üzerine bir film.
Hı hı.
Ya Lorenzo's Oil kanserle mücadelede bitkisel çözümler. Hatta biraz daha ileri gidelim. Dennis the Menace, Afacan Deniz aslında hiperaktif çocuk problemi üzerine.
Bir çocuktu, doğru diyorsunuz. Hı hı.
Ya Jack Lemmon'la Walter Matthau'nun Grumpy Old Man, öfkeli adamlar. O da mesela yaşlılıktaki erkeklerdeki davranış bozuklukları üzerine. Şimdi biz bu filmleri topladık ve Sinemani diye bir kuşak yaptık. Bu kuşakta bu filmler gösterildikten sonra bunun hemen arkasından Sineterapi diye bir program başlıyor.
Haydi bakalım.
Bu programda ise filmin hemen ardından stüdyoda oturan 2 ya 3 tane bu konunun uzmanı doktor, bu filmde sağlık meselesi ciddi bir şekilde ele alınmış mı, abartı var mı, biraz palavraya kaçılmış mı, buradaki tedavi doğru mu, semptomlar doğru mu ve bu filmin çevrilmesinden bu yana bu alanda yeni tedaviler gelişti mi? Çünkü bu filmlerin bazıları 80'lerin, 90'ların filmi, tıpta ise baş döndürücü bir hızla gidiyor her şey.
Hı hı hı.
Dolayısıyla yani sinemayı bir sağlık bilinci uyandıracak bir enstrüman olarak kullanan.
Ciddi ve kışkırtıcı da bir şey yani.
Evet yani ve çok da iyi malzeme çıkıyor.
Çok güzel.
Hocalar da muhteşem. Birkaç tane deneme çektik zaten. Enteresan bir şey olacak diye düşünüyorum.
Ya müthiş müthiş fikirler var. Yani tabii hani söz konusu sen olunca bunlar beni çok şaşkınlığa uğratmıyor ama hani oradan oraya bağlamak da keyifli olmuş. Yani bir şekilde birazdan Billur Kalkavan'a da geleceğim.
Evet.
Başladı mı programlara?
Tabii canım, Billur 2 Ekim'de ilk günden itibaren ekranımızda.
Yes. <laughs>
Her akşam saat 12'de Billur Kalkavan HTV'de ve
Geçen gün yazdım, biliyorum başladığını ama özellikle sizden de duymak istiyorum. Kırmızı noktalı. O bizim...
Kırmızı Nokta programımızda da ama son derece ciddi olarak cinsel sağlık sorunlarını ele alıyoruz ve Türkiye'de bunun çok ciddi bir mesele olduğuna inanıyorum.
Çok doğru.
İnsanlar bunu en yakın arkadaşıyla, anasıyla, babasıyla paylaşamıyor. Bizim oraya sana şimdi gelen tweetler gibi e-mailler, telefonlar, mesajlar geliyor. Bir tanesi ama şahaneydi. Bu yayına başladığımızın 3. 4. günü bir vatandaş arıyor. Diyor ki bu program çok güzel ama çok geç saatte yayınlıyorsunuz. Saat 12'de başlıyor, 1'de bitiyor, geç kalıyorum, bu sabah namazına kalkamıyorum. Bunu lütfen sabah da tekrarını koyar mısınız dediler.
Ya çok güzelmiş ama ya.
Saat 5'e tekrarını koyduk.
Çok güzelmiş ama. Harika zaten <clears throat> Billur'un kendisi de harika. Bizi zaten ikna etmişti daha önceki işlerinde ama burada tam anlamıyla hele o fragmanları izleyince ben dedim ki tamam kaçırılmaz, beni direkt abone yazın buraya.
Çok başarılı.
İyi bir şey bu. Evet bakalım Berna'dan canlı bir şarkı isteyen Billur Dohmen var, gelebiliriz. Berna abla harbiden kitap gibi oku oku bitmez. Efendime söyleyeyim Arif Susam Üstad'dan benim adımı koymuş parçasını istiyor. Gelmeye başladılar gördüğün gibi. Yani biz bu cuma günleri bunu başarıyoruz işte. Bütün o televizyon jungle'ından kaçanlar lak diye geliyorlar buraya. Program Berna ablaya herkes selam söylüyor. Arif Bey iksir falan mı kullanıyor acaba? Hiç mi yaşlanmaz?
Sağ olsunlar.
Mümkün mü her an bir haber? Mümkün, niçin olmasın, Allah korusun. Yani biz vermeyelim. Dün verdik zaten. Başka ne var? Program harika çıkıyor ama benim dikkatimi çeken güzel kalpli arkadaşım Berna'm var. Onu çok çok öpüyorum diyor Cemal Günbay. Berna bir sevdirmişsin kendini aslında bu internet alemlerinde falan.
Yani bayanlar da çok seviyor, erkekler de seviyor.
Erkekler hani benim canım arkadaşım falan filan demeleri erkeklerin de çok hani kolay şey değildir.
Sevmeyen de var. Herkes beni... Yani sevmeyen insanlar da var. Olabilir yani. Ben çünkü kötü niyetli bir insan değilim.
Eğer bu topluma kitap okumayı sevdirirsen ellerinden öperim.
Bir de herkese tek tek cevap verdiğim için Twitter'dan.
Ha veriyor musun tek tek?
O yüzden de çoğuna verebiliyorum.
Kaç takipçin var?
5000 falan ama ben çok yeniyim.
Ne yaptın ya? Bayağı ciddi ciddi bir rakam, hepsine de tek tek.
<laughs> Eylül ayında yazmaya başladım.
Hı hı.
Yani kaç ay oluyor? 5 aydır falan Twitter'dayım.
Oo harika. İzleyeceğiz seni. Şimdi <clears throat> taverna müziğinin yarışçılarındansınız. Bu müziğe taverna müziği dendi. Yani bu niye dendi bunu bilmiyorum. Şimdi sizden dinleyeceğim ama kimisi diyor ki taverna müziği öldü, biz onu gömdük, ruhuna Fatiha.
Onu açıklayacağım ben.
İnanıyor musun böyle bir şeye?
Yok, hala çalışıyoruz biz. Hala program yapıyoruz her yerde.
Pardon. <laughs> Nasıl yapacağız değil mi?
Yani Ben 10 günde bir ekstralara gidiyorum.
Şimdi bir Tarabya'da bu işler bitti ve nereye taşındık?
Şimdi şöyle ki, daha düne kadar çalışıyordum ben.
Hı hı.
Ekstra programlara gidiyorum. Tabii yılların yorgunluğu var üzerimize.
Elbette.
Aslında Mesut'cum şöyle bir şey var. Bizim yaptığımız olay taverna değil. O zamanlar bir tavernada yıl dönümü, biraz önce bahsettiğim gibi bir kaset çıkardık. O kaset patlayınca bu sefer o an o zamanki yapımcılar aman taverna kaseti satıyor diye adını taverna koydular. Ve herkes taverna kasetine yöneldi. Aslında biz komersiyel müzik yapıyoruz. Mesela Türk sanat müziği de okuyoruz. Türk halk müziği de okuyoruz. Hafif Türk müziği de okuyoruz. Yeri geldiği zaman bir yabancı geldiği zaman İngilizce okuyoruz.
Yabancı müzik de okuyordunuz değil mi? Hı hı, İngilizce.
Bir Yunanca okuyoruz. Mesela bir Tamam Matyas'ı okuyoruz. Yani her nabza göre bir şey dinlemiştiniz.
Senin yorumunla dinlemiştim onu. O harikaydı. Hı hı, hı.
Sağ ol canım. Diyeceğim adı taverna kaldı. Aslında taverna Yunanca'dan gelmedir.
Tabii ki tamamen.
Tavernalarda tabaklar kırılır, viskiler dökülür, yakılır, peçeteler fırlatılır havaya. Hani bizde böyle bir şey yok. Bizim olayımız restoran. Mesela bir iki tane taverna ismi olarak geçer Türkiye'de vardır. İsim vermeyeyim. Restoran diye. Mesela X restoran, bilmem restoran. Bu da zaten Yunan şeyden, İtalyancadan gelmedir. Restorante diye geçer. Yani restoran diyelim daha doğrusu. Ve eskiden mesela büyük gazinolar vardı. Büyük gazinolarda en az 7, 8, 10 sanatçı alt kadro olarak çıkardı.
İşte Maxim, Çakıl, bilmem ne.
Astrolist çıkardı. Dediğiniz gibi Maxim'i, Çakıl'ı, Luna Park'ı, onlar kapandı şimdi hepsi. Orkestram vardı benim daha doğrusu eskiden. Orkestra tabii teknoloji ilerledikçe ne oldu? Tek kişilik orkestra dediğimiz rhythm box olayı o dönemler çıktı tabii ki.
Tabii teknoloji.
Ben askerdim hatta, Ferdi Özbeğen bir long play çıkardı. Ondan sonra ben niye yapmayayım dedim. Ben de okuyorum. Öyle bir işte dediğimiz gibi Şahin Özer'le bir kaset yaptık.
Ama onun kürkü vardı ya. Çok harika bir... Hatırlar mısın o long play'in şeyini?
Oo, evet.
O bir kürkle yürür şöyle.
Evet, evet.
Eskiyiz bak, gördün mü?
Evet.
<laughs> Demek ki sana yetişmişim.
Aa, maşallah.
<laughs>
<laughs>